Bu hayvanların hiç sesleri yok, kendilerini ifade etme şansları yok ve açlar, gerçekten açlar ve biz onları besledik. İnanılmaz mutluyum, inanılmaz keyifliyim. Kendi evimizin etrafında bakıyoruz, kapımızın önündeki hayvanlara yemekler veriyoruz, kapta sular veriyoruz ama bu etrafta, çevrede o kadar çok fazla yardıma muhtaç hayvan var ki veterinere götürülmesi gereken yaralı, aç hayvanlar. Onlara desteğinizi bekliyoruz. Vicdanlarımızın seslerini dinleyelim. Burada canların olduğunu unutmayalım. Hayvan hakları yasası hemen çıksın.
Bu kuruluşun amacı, bu kurumun amacı sokakta kalmış, daha çok sokakta değil de uzaklarda kalmış hayvanların beslenmesiyle alakalı. Yani buradaki hayvanların yemeğe, sevgiye ihtiyaçları var. Bu sevgiyi verebilecek insanlar olmalı, olmak zorunda. Biz bugün buraya bir grup insan gelerek sevgimizi ve hissiyatlarımızı paylaştık bu hayvanlarla.
Aferin benim kızıma. Hadi bakalım.
Anneciğim gel. Gel.
Hayvanları besleme etkinliğine yeni katıldım ben. İlk kez katıldım. Ve insanların kafasında hep şu algı var. Yani nasıl olsa birileri bu hayvanları besliyor. Nasıl olsa birileri bu etkinlikleri yapılıyor. Bunları söylemek yerine bence nasılsa birileri yapıyor dediklerindeki o birileri biz olmalıyız. Çok fazla sahipsiz hayvan var ve çoğu yani hani yemeğin dışında da bakıma da muhtaçlar. Acı bir tablo aslında. O yüzden herkesin bu etkinliğe katılamıyorsa bile en azından mama desteği vermesini istiyoruz. Bu oldukça önemli bir konu.
Anneciğim, yavrum.
Herkese merhaba. Bu etkinliğe ilk kez katıldım. Burada çok garip bir ortam var, çok garip bir ambiyans var. Kimse birbirini tanımıyor diyebilirim ama herkes tanıyormuş gibi birbiriyle çok yakın. Hayvanlar zaten <laughs> yani söylemek istemiyorum, çok açlar, üşüyorlar. Çünkü soğuk bir ortam. Biz bile şu anda çok üşüyoruz. Hayvanları bahsetmek istemiyorum. Ama onları doyurduk, besledik bugün. Daha fazla destekle ve daha fazla gönüllüyle bu işi büyütüp hayvanları daha çok beslemek istiyoruz.
Ne kadar küçüksün sen. Mamadan çok sevgi lazım bunlara.
Bugün Paw Guards'ın düzenlediği bir etkinlikte bütün gönüllüler bir araya geldik. Yavaş yavaş güçleniyoruz, bunu görüyorum. Çünkü daha önceki yaptığımız etkinliklerde ister istemez eksiklerimiz oluyordu ama her etkinlikte yavaş yavaş bu eksikleri tamamladığımızı görüyorum. Ve canlara daha iyi yaklaşabiliyoruz, daha iyi beslemelerini yapabiliyoruz. Sağ olsun gönüllü arkadaşlarımız da soğuk kar kış demeden hepsi buraya geldiler ve ellerinden gelen bütün desteği uyguladılar. Onun haricinde zaten hepiniz biliyorsunuz yüzlerce aç hayvanlar var, sokak hayvanları var. Bunlara yetişebilmemiz için bizim de güçlenebilmemiz gerekiyor. Bu platformun da güçlenebilmesi gerekiyor. Bunların güçlenebilmesi için de sizler sayın gönüllüler, sizlerin biraz daha destek vermeniz gerekiyor. En azından katılamıyorsanız bile oradan desteklerinizle yardımcı olabilirsiniz. Çünkü yüzlerce aç ve sokakta kalan hayvanlar var. Bunları hep beraber yaşatıp hayatlarını devam ettirmelerini sağlayabilelim. Bu konuda da Paw Guards'ın kuruluşundan beri takip ediyorum ve gerçekten bir ütopya olarak görüyordum bunu. Ama şu an içerisinde olduğum için görebiliyorum ki gerçekten Türkiye'de aç sokak hayvanı kalmayacak.
Herkese merhabalar. Bugün güzel bir organizasyona katıldım. Instagram'dan tanıdığım arkadaşlarla beraber Ankara İmrahor bölgesindeyiz. Yani müthiş bir duygu. Yani hayvanları beslemek, onlara bir şeyler yapabilmek. Yani güzel bir duygu. Her insanın yapması gereken bir şey bence. Yani nasıl diyelim, insan olan yapar diyorum da hani yapılması gereken bir şey. Yani gerçekten çok mutlu olduk ki zaten biz grup dahilinde kendimiz de beslemeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Hani buradan bir ses olmaya çalışıyoruz. Umarım bir ses getirebiliriz. Bizim gibi düşünen herkes gruplu, grupsuz, işte topluluk olsun olmasın bireysel yapılabilir bence ya. Yani davet ediyoruz herkesi böyle şeylere, böyle etkinliklere. Biz yani gerçekten çok mutlu olduk.
Hayvan hakları yasası hemen.
Hayvan hakları yasası hemen.
Hayvan hakları yasası hemen.
Hayvan hakları yasası hemen.
Hayvan hakları yasası hemen çıksın.
Hayvan hakları yasası hemen diyorum. Hemen.